Herkese merhaba. Bebek ürünleri ve marka danışmanı Gizem Kösoğlu ben. Bugün size bir kategoriyi anlatacağım. Elimdekilerle acaba bunlar ne? Evet, ek gıdanın olmazsa olmazı mama önlükleri, ama mama önlüklerini seçerken de gerçekten sizin hayatınızı ve bebeğin hayatını kolaylaştıracak tarzda olması gerekiyor. Yani bu ne demek? Leke tutmayan, akan yemekleri tutabilecek ve destek olabilecek bir ürün seçmeniz gerekir. Şimdi size Bblüv'ün pöketini anlatacağım. Pöketin içinden iki tane önlük çıkıyor ve aynı zamanda da kaşığı çıkıyor. Şimdi size nasıl kullanıldığını anlatacağım. Hemen yeşille başlayalım. Bu şekilde paketleyebiliyorsunuz ve her yere rahatlıkla taşıyabiliyorsunuz. Hemen açıyoruz. Bebeğinizin boynuna bu şekilde takıyoruz ve yemek yemeye başlıyor. Biliyorsunuz bazen bebekler BLW yöntemiyle kendi kendine besleniyor. Bazen de siz besliyorsunuz ama yine de ağzından akabiliyor, elinden düşebiliyor. Dolayısıyla bu alana o düşenler birikebiliyor. Hatta eğer tekrar yenilebilecek ürünlerse oradan alıp kendi kendine yemeye devam edebiliyor. Leke tutmadığı için de çok büyük kolaylık ve bulaşık makinesinde bile yıkayabiliyorsunuz. Burada ayarları var gördüğünüz gibi. Yani bebeğiniz büyüdükçe aslında kullanıma devam edebilirsiniz. Uzun ömürlü bir kaşığının silikonu da ek gıda sürecine oldukça uygun. Dolayısıyla kaşığını da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bblüv Pöket'in diğer renk seçeneklerini görmek ya da detaylı incelemek isterseniz Welcome Baby'nin web sitesine bakabilirsiniz. Görüşmek üzere.